Şimdi bir adam bir günah yaptı. Yani içki içti veya kumar oynadı veya zina etti. Yani özellikle büyük günahları konu alalım. Çünkü küçük günahlar e, beş vakit namaz aralarını sildiriyor. Cuma cuma aralarını sildiriyor. Hac ümre aralarını sildiriyor. Yani küçük günahlarda kefaret vesilesi çok. Ama büyük günahlar biliyorsun özel tevbe istiyor e, falan. Şimdi bu bir günahın e, azası mutlaka var. Men ya'mel sû'en yücze bihi, bu ayet-i kerimeye göre kim bir kötülük yaparsa cezasını görecek diyor. Bu ayette sahabeye çok ağır geldi. Çok ağır geldi. Çünkü yani günah yapma imkanları var herkesin, masum değiller. E, her yapılanın cezası verilecek buyurunca Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bile ya ne günah var radıyallahu anh Efendimiz. Ama işte dedi ya Resulallah, bu ayete göre ne olacak yani durumumuz? Bu bizi, yani sahabeye çok ağır geldi bu. E sahabe çünkü ahirete inananlar, azaba inanan insanlar. Bizim gibi inanıyoruz ama her bildiğimizi de yapıyoruz yani. Öyle bizim gibi e, şuursuz insanlar değiller ki. Onun için sordular. İyi ki de sormuşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman dedi ki, ya Ebu Bekir, başın hiç ağrımıyor mu? Ağrıyor. Hiç hasta oluyor musun? Oluyorum. Seni üzen bir şeyler başına geliyor mu? Geliyor. E tamam, eline batan diken bile e sana bir kefarettir. Yani bunlarla Allah seni temizler manasına. Yoksa ahirette illa da cehenneme gireceğin anlamına gelmiyor buyurdu. Ve bundan dolayı sahabe-i kiram Rıdvanullah aleyhi mecmu'in çok sevinmişlerdi. Yani kötülüğün cezasız kalmaz. Ama bu da diyor feyne ukubetâ tutfa'u bi aşaret esbab. On sebeple on sebeple yapılan günahların azabı kalkar. On tane sebep. Şimdi bu on sebep. Bir tanesi en yetûbe feyutâbe aleyh. Tevbe eder, tevbesi de kabul edilirse daha cezası var mı? Yok. Ev yestağfura feyuğfar aleyh. İki, mağfiret talep ederse, affedilirse, şimdi bu ne farkı var tevbeyle istiğfarın? Şu farkı var. Bir daha yapmamaya karar verirse, pişman olursa, bir daha yapmamaya azmederse, dilinden estağfurullah demese de af oluyor. Ennedmü tevbetün, pişmanlık başlı başına tevbedir buyuruyor. Ama bir daha yapmama azmederse. Buradan bir, İstiğfar nedir? Adam ara ara tökezleniyor, düşmez kalkmaz bir Allah yapıyor. Fakat bu adamın çaresine istiğfar. O zaman estağfurullah diyeceğiz. Estağfurullah azim ellezi, işte uzunu var, kısası var, şair lafızları var, sigeleri var. İstiğfar edecek. Çünkü istiğfar ederse ma sonra men istağfara ve in âde fil yevm seb'ine merra. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan rivayet edilen sahih hadistir. Bir günde yetmiş kere de aynı günaha dönse ama Allah'la alay eder gibi haşa değil de yani işte yeniden bir cehaletle, yeniden bir unutmayla, evet, yeniden bir vesile düşüyor mesela. Hani bu mübalağa tarikiyle anlatmak için söylüyorum. Efendim, af istediği sürece de günahta ısrar etmiş sayılmaz. Israr etmiş sayılmaz. Neden? Her seferinde istiğfar ettiği için. Bu ikinci kapı. Üçüncüsü ev yef'ale hasenâtin fetemhuâ. Yapmıştır bir günahlar ama sonra öyle bir haseneler, iyilikler, hayırlar, salih ameller yapmıştır ki mesela işte tesbih namazı, işte küçüğünü, büyüğünü, eskisini, yenisini diyor ya Tirmizi hadisi gibi. O zaman o iyilikler ne yapar? Ee, kötülükleri giderir. İnnel hasenât yuzibne seyyiât ayet var. Güzel ameller kötü amelleri giderir. Bu da üçüncü. Yani azap neyle kalkıyor? Ceza neyle, nelerle kalkıyor? On şeyle. Ev yübtelâ fid dünya bi mesâib fetükefferânu. Dört. Dünyada başına hastalık gelir, musibet gelir, ağrı, sancı, şu bu. O da onu sildirir. Dört. Yine ahirete kalmıyor bak daha. Şuraya kadar ahirete kalmadı daha. Şimdi geldik ahiretle dünya arasındaki berzah alemine. Bu kaç tane oldu? Dört. Beşinciye geldik, ölümden sonraya taalluk ediyor. Şu öbürü dünyada ölmeden evvel çektiği hastalık da ona kefaret. Onun için o ölüm döşeğindeki hastalık da dahil. O orası musibetler dünyayla alakalı. Beşincisi fil berzahi bizzagtati vel fitneti. Berzah köprü demektir. Yani kabir alemi tam ahirette değil, dünyada değil, ikisinin ortasında bir geçittir. Berzah aleminde de bu olur. Bu neyle? Kabir sıkması ve kabirde münker nekirin şiddetli, çirkin surette gelip korkutulması ve işte yedi gün sürecek kabir sorgu sualinin şiddeti falan. Bunlarla da günahlar silinir. Yine nereye kalmaz? Mahşere kalmaz. Ev yed'û lehu ihvânu minel müminin. Şimdi kabirde kabir sıkması ve sorgu sualin şiddeti falan e, tamam. Ya da adam kabirdeyken başka bir şey daha var. İki iş var. O da nedir? Yed'û lehu ihvânu minel müminin. Müminlerden kardeşleri, bütün müminler kardeştir. İnnemel mümine ihvetun. E, mezarlığa gidiyorsun, mümin mezarlığıysa, Müslüman kabristanıysa okuyorsun, hepsi kardeşindir. Onlara Müslümanlar dua ederlerse. İşte burası çok önemli. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile İnna Enzelna suresinin, Kadir suresinin kitabını yazdım. Hiç öyle bir kitap daha bulunmaz yani. Ne kadar bir şeyler, rivayetler topladım orada. Misli bulunmaz mesela. Orada var bunun kaynağı. Orada neler bulursunuz dünyanız ahiretiniz için. Maddi manevi her şey o Kadir suresinin şeyi. Bütün dünya ahiret, bütün meseleniz o Kadir suresi kitabında bile amel etseniz iki cihan saadetinize yeter ha. Ama tabii çok mesele var orada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kabrin yanından geçerken azap olunuyor buyurdular. Üzüldüler. Sonra döndüğünde güldü. Aynı kabir. Sahabe-i kiram ne dediler? Ya Resulallah e, biz anlayamadık yani.
Aynı kabirdi, azap var buyurmuştunuz. E dönene kadar, hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua e, etmesinden dolayı değil, bir dua ettiğini de görmediler. Onun için. E buyurdu ki biz buradan gittik gene kadar yüz inna enzelnâ okumuşlar. Buna hediye etmişler bu mezarlığa. Yüz inna enzelnâ'dan. Bunun da nasibinden azabı kalktı. Şimdi müminlerden dua, tanıdığın tanımadığın diye mümin bir mesele yok. Bazı şeyleri okuyorsun, bütün meşriklerde, mağriplerde zerre kadar imanla ölen bütün müminini müminatta hepsine diyorsun mesela. E gidiyor hepsine. Seni tanıman gerekmiyor. Tanışman gerekmiyor. Mümin kardeşleri ona dua ederler. Ee, onun için duaların tesiri, yani dirilerin ölülere dualarından ulaşan hediyelerin önemini anlatmak için bunu söylüyorum. Çok büyük bir ilim burada toplanmış yani bu on maddede. Ev yuhdûne lehu min sevâbi a'mâli mâ ya da amellerinin sevaplarından ona fayda verecek şey hediye ederler. Duada dua direkt ya ona affet ya Rabbi, rahmetle muamele işte efendim. Ama işte öbürü nedir? Mesela şimdi kelime-i şehadet okuyoruz. Bir de kelime-i tevhid okuyoruz. E bir kelime-i şehadet, bir kelime-i tevhid. Gökler, yerler, içindekiler, arasındakiler, üstündekiler, altındakiler toplasan, terazinin kefesine koysan bir tanesi hepsinden ağır geliyor hadis-i şeriflere göre. E sen onu okuyorsun, sana sevap hasıl oluyor mu? Oluyor. Ondan sonra ne yapıyorsun? Ya Rabbi, bana bundan verdiğin sevabı ben felancalara gönderiyorum diyor. Bizim yaptığımız işlem bu şimdi. İşte orada diyor, eğer amellerinin sevaplarından hediye ederse efendim, e, o da e, onun kabirde azabını kaldırır. Çünkü onun azabı neden sebep? Dünyada yaptığı günahlarından sebeptir. Ama bu hediye ne yapar? Onun azabını kaldırır. Kaldırabilir. Tabii ki hediye ona denk geliyorsa, günahının durumu neyse ama bu da bir kurtuluş sebebi. Bunlar artık sen kabre girdiğin için senin yapacağın işlerden çıktı. Arkandan senin hakkında yapılacak. Ev yübtelâ fî arasâtil kıyâmeti bi ehvâlin tükefferon. Ha, buraya, burada da üç mesele de kabirde. Beşi nerede? Dünyada beş meseleyle beraber, yok dördü. Dört tane dünyadayken işi kurtarabilirsin. Beşinci, altıncı, yedinci, üç tane de kabre girdikten sonra yine cehenneme girmemek için ha, Allah cehenneme atmamak için Müslümanları bu kadar merhaleler koymuş. Celle Celaluhu.
Şimdi çıktı kıyamete. Yine cehennem değil. Arasat-ı kıyamette öyle korkunç haller, işte elli bin sene, işte anlatıyoruz mahşerde neler olacak, neler olacak. Bu kadar senede hocalar, sohbetler dinliyoruz, kitaplar okuyorsunuz. Bütün bu dehşetler ve şiddetler de kim için? Günahları olan Müslümanların günahlarının kefareti olup cehenneme girmesin diye. Bak, halbuki Allah-u Teala esas bildiğimize göre aklımıza kıyas yapsak deriz ki bu adam öldü mü? Öldü. Öldükten sonra bu adamın kabirdeki sıkıntısı niye bunun günahlarını sildirsin? Ameli kesildi çünkü. Ama Allah fazl-ı keremiyle kabirdeki sıkıntıyı da kefaret sayıyor. Sonra başkasının duası niye ona gelsin ya? Onu işte Mutezile şu bu inkar ediyor ama ehl-i sünnet bunu kabul ediyor. Velid davati tesirun beliğun fakat yenfihi ashabu dalali diyor Bedül Emali'de. Akaid metinlerimizden biliyorsunuz duaların çok tesiri var. Dalalet ehli bunu inkar eder. Ama dirinin ölüye duasından bahsediyor. E, hal böyle olunca onu da fazl-ı keremiyle kabul ediyor. Senin duanı ona e, efendim menfaat verdiriyor. Sonra e bir de sen amel işliyorsun, sevabını ona gönderiyorsun. Allah Teala bunu. E ki adam kendi sağlığında yapmamış. Ya yapmış, eksik kalmış, günahlarını karşılamamış. E senin yaptığın sevap gönder, onu da kabul ediyor. Ona hediyeni de kabul ediyor. Onun defterine yazıyor. Bak şimdi bunlara ya. Yani azap etmemek için çareler yaratıyor, kurban oldu. E kıyamette de işte, ya kıyamet dünya bitmiş ya. Kıyamette gördüğü zorluklar, dar-ı teklif e, nihayet bulmuş yani, mükellefiyet kalmamış. Orada gördüğü şiddet artık ceza kabilinden. O da bir cezadır ama yine cehenneme sokmamak için. Onları da kefaret sayıyor. Kaç etti? Efendim, sekiz. İki tane kaldı. Bu da yetmedi. Mahşerdeki şiddetler, zorluklar, şunlar bunlar neler çektiyse de yine günahları e, baş olmuyor yani. Fazla geldi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellemin şefaati, buna diğer peygamberler de dahildir, buna alimlerin şefaati de dahildir, buna şehitlerin şefaati de dahildir. E yani sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine mahsus değil mahşer. Ee, diğer şefaatçiler de var. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ümitliyiz en çok. Yani şefaatçilerimiz. Allah şefaatçilerimizi ziyade eylesin. Başta Nebi sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere sallallahu aleyhi ve sellem. İşte şimdi burada ne buyuruyor? Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Sahih hadiste. Orayı şimdi daha iyi anlarsın. Bu mevzuatın mukaddimelerini anlayınca. Benim şefaatim küçük günahkarlara değil diyor. Büyük günahkarlara diyor. Çünkü neden? Küçük günahlar zaten bu devrelerde, evrelerde çoktan silinmiş oluyor gidiyor.
Ama büyükler kalırsa benim işte şefaatim onlara hastır ve mahsustur buyuruyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şefaatten de kurtaramadı. Ne kaldı? onuncu madde. Erhamur Rahimin olan Allah-u Teala'nın <laughs> rahmeti ulaşırsa bir vesileyle yine adam cehenneme girmeden kurtarır. Yani burada şunu demek istiyorum. Bizim burada yaptığımız iki mesele var. Bu ondan ikisini biz yapıyoruz hep sohbetlerimizde. Nedir o ikisi? Ölmüş kardeşlerimiz hakkında. Bir dua yapıyoruz. Affeyle, mahfeyle, seyyiatlarını mahfeyle, hasenata tebdile. Bir dua yaptığımız var. Bir de amel yapıyoruz ki en büyük amel eftalü zikri la ilahe illallah. Kelime-i tevhidden faz faziletli bir zikir yok. Gökleri yerleri tartar alır aşağı. Onu da okuyoruz. Bir de bu kadar insan okuyoruz. Bir de dinleyenler belki yüz binler, milyonlara ulaşıyor. Sonra o dağılıyor, yayılıyor. Bütün bunların kazandığı sevap kadar o vefat edenlere okuyoruz. Anladın mı? Burada iki madde yani. Sevabı hediye ediyoruz. Hem dua yapıyoruz bir madde, bir de sevabı ediyoruz. Bu da berzak alemine geçenler, ruhları çıkanlar, canla bedenden ayrılanlar için iki madde var. O ikisini de biz bu cemaatlerimizle senelerdir yapıyoruz. Allah Teala bize de arkamızdan böyle hediyeler gönderecek, dualar eriştirecek, hayırlı ihvan, kardeşler, Allah yolunda arkadaşlar, lillah ve fillah muhipler, sevenler halk eylesin, nasip eylesin. Amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi sellem.